Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bir önceki konumuzda geometrik şekilleri biz çizdik. Şimdi ise şekilleri kenar sayılarına göre isimlendireceğiz. Şimdi şekilleri kenar sayılarına göre isimlendiririz. Şeklin dört kenarı var ise bu şekiller dörtgen olarak isimlendirilir. Yani dikdörtgen, kare veya eşkenar dörtgen olması fark etmez. Hepsi dörtgendir. Bakalım 1, 2, 3 ve 4 tane kenarı vardır. Evet, 1, 2, 3 ve 4 tane de köşesi olan kapalı şekillerin hepsine biz ne diyeceğiz? Tabii ki dörtgen adı vereceğiz. Bunu unutmayın lütfen. Şekli önemlidir. 4 kenar olmalı, 4 de köşesi olmalı. Küçük olabilir, büyük olabilir, yamuk olabilir, dikdörtgen olabilir, kare olabilir. Hiç önemli değil. Bu şekillerin hepsinin ortak adı dörtgendir. Çünkü neden dörtgendir? 4 tane kenarı ve 4 tane köşesi olduğu için. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Şeklin 5 tane kenarı olduğu için bu şekil beşgen olarak isimlendirilir. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kenarı ve 5 köşesi olan kapalı şekillerin hepsine biz beşgen deriz. Yani beşgen adı verilir. Bu önemli. Söylediğim gibi bu şekilleri çizerken de baştan beridir söylüyorum. Şeklin büyüklüğü önemli değil. Küçüklüğü olabilir, büyük olabilir. Bu şekilde olması da önemli değil ama 5 tane kenarı ve 5 tane köşesi varsa mutlaka bu şekil beşgendir. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 kenarı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de köşesi olan kapalı şekillere altıgen adı verilir. Bunu unutmayın lütfen, defterinize de çizebilirsiniz. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 kenarı. Evet, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 8 köşesi olan kapalı şekillere biz sekizgen deriz. Yani sekizgen adı verilir. Bu da önemli. Defterinize yine bir tane sekizgen çizip kendiniz de kaç tane kenarı, kaç tane köşesi olduğunu bulabilirsiniz. Evet, kenarlarına göre şekilleri anlattığımız konumuz bu kadar. Bir sonraki konu anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.